Alkışlıyoruz, milletçe alkışlıyoruz. Gelin oy verin gitsinler diyoruz. Alkışlıyoruz, milletçe alkışlıyoruz.
Sayın seyirciler, şu anda AK Parti Seçim Koordinasyon Merkezi önündeyiz. Seçim çalışmaları ile ilgili kapsamlı bir haber düşündük. Seçimde hangi parti nasıl başarılı oluyor? Perde arkasındaki çalışmalar nasıl devam ediyor? Bununla ilgili bütün bölgelere dolaşarak seçim çalışmaları hakkında sizleri peyderpey bilgilendireceğiz. Ben AK Parti ile ilgileneceğim. AK Parti'de bu perde arkasındaki çalışanlar kimlerdir? Nasıl başarılı oluyorlar? Neler yapıyorlar? Kaçta yatıyorlar? Kaçta kalkıyorlar? Bunları ben araştıracağım. Arkadaşım Yekta Yaktı ise Cumhuriyet Halk Partisi'ni araştıracak. Bu dönem CHP'nin yaptıkları, ondan sonra bürolarındaki çalışmaları, sahadaki çalışmaları, halkın memnuniyetliği, memnuniyetsizliği. Yekta'ya bunları soralım. Yekta ne yapacak bu dönemde CHP için?
Evet, Sayın Özışık, bildiğiniz gibi Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bu dönem ciddi bir seçim kampanyası başladı ve tabana yayıldı. CHP bugün hiç gitmediği mahallelerde evlerin kapısını çalıyor. Alkışlayalım diyorlar. Emekli, yoksul kampanyalar düzenledi. Bunun halka yansıması nasıl? Seçim irtibat bürolarında kimler var, kimler yok? Seçmeni CHP seçmeni nasıl yapıyor? CHP seçmeni olmayan gerçekten Sayın Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi ödünç oy verecek mi? Bunları araştıracağız.
Peki arkadaşımız Melek Çalıkoğlu ise diğer partilerle ilgili çalışmalarını yürütecek.
Çay için oturun. Çay
Arkadaşlar
Girişlerimizi, programlardaki girişlerimizi yapıyoruz. Yapılan programları, düğün, dernek, onun resmini girişlerini yapıyoruz.
kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Programlama, saha çalışmalarını yönetmek.
Dün akşam kaçta yattınız?
11.30'da.
Sabahleyin kaçta kalktınız?
7 çeyrek kala.
Esra Hanım siz, geçmiş olsun hasta olmanıza rağmen.
Teşekkür ederim. 4.30'da yattım, 8'de kalktım.
Niye bu kadar çalışıyorsunuz? Nedir bunun nedeni?
Her şey AK Parti için.
AK Parti için.
AK Parti için, davamız için.
Sayın Başkanım kolay gelsin.
Sağ olun.
Hemen bir soru soracağım. Dün gece kaçta yattınız Sayın Başkanım?
Dün gece 2.30'da yattım.
Neredeydiniz? Neredeydiniz en son?
En son sahadaki bayraklama çalışmalarını takip ettim.
Peki sabahleyin kaçta kalktınız?
Sabah da namaza kalktık.
Ondan bu yandır çalışıyorsunuz.
Sonrasında da bir kahvaltı programında halkımızla beraber olduk. Sonrasında yine irtibat bürolarımızı sahadaki çalışmalara geldik. 2 saattir de irtibat burada SKM'de çalışmaları organize etmeye gayret ediyoruz.
Başkanım, burada bu partiye hizmet eden kaç kişi var? Ataşehir'de.
Ataşehir'de bütün teşkilatlar olarak yani sahada olan hemen her gün en az 250 kişiyle sahada çalışma yapıyoruz.
Evet. Evet. Evet.
En az.
Bunların kadroları yok, maaş beklentileri yok.
Yok.
Sadece bu partiye destek verip sevdikleri için, doğru mu?
Elbette bu partiyi değil, bu vatan milletini sevdikleri için. Yani ülkeye sevdalarından, aşklarından dolayı ve gelecekleriyle ilgili hayallerinden, rüyalarından dolayı bu partinin etrafında kenetlenmiş, daha da bir mücadele edip hedefimiz olan anayasayı değiştirecek çoğunluğu elde edecek sandalye sayısını sağlama adına mücadele veriyorlar. En az 250, zaman zaman bunun 1000 kişiye çıktığı kadrolarımızı da çalışmalarla dahil ediyoruz.
Mikrofonu uzatalım. Selam Bey, siz dün gece kaçta yattınız?
3.30 ya da 4'e geliyordu.
Sabahleyin kaçta kalktınız?
Öyle.
3.30'da yatıyorsun.
Evet.
Yani ne kadar zamandır böyledir peki?
Yani aşağı yukarı bir 20 gündür daha da sıklaştı çalışmalarımız.
Off dediğiniz bir gün oldu mu peki?
Off dediğimiz gün 7 Haziran'ın akşamında inşallah.
Evet. Başlıyoruz. Mahallelerde teşkilatın dışında halk tıklım tıklım doldurmuş oraları. Ne diyorsunuz insanlara, ne diyorsunuz da çekiyorsunuz o kadar yer dolu. Diğer yerlere baktığımız zaman boş. Ne konuşuyorsunuz bu insanlarla? Nasıl yaklaşılıyor? Nedir buradaki şey?
Bizim mahalle teşkilatlarının bir davası var. İnanmış olduğu bir davası, bir sevdası, bir aşkı var. Çok da fazla bir şey söylemeye gerek yok. Liderlerine inanmış, ilçe başkanlarına inanmış durumdalar. Ve dolayısıyla burada bu saatte olacağız dediğimizde meydanlar dolup taşıyor. Yarın da inşallah bir benzerini görmüş olacağız hep birlikte.
Huzur vardı eskiden, mutluluk vardı. Türk olmak asla utanılacak bir durum değildi. Memleket bile sorulmazdı komşulukta. Ticarette de bereket vardı, birlik vardı, dirlik vardı. Bölük bölük, parsel parsel parçalanmamıştı cennet ülkemiz. Eski güzel günlere dönmek için bizi takip edin, bizi destekleyin.
Çalışmanın. Evet, Ferhatpaşa'dayız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ataşehir Ferhatpaşa mahalle temsilcisinde en küçük çalışanla birlikteyiz. İsminiz ne?
Berfin Baysal.
Berfin Mersal. Ne yapıyorsun burada?
Gönüllü çalışmak için buradayız. Destek olmak için buradayız.
Mesela okuyor musun?
Evet, okuyorum.
Peki dolaşıyor musunuz mahalleyi, halkı?
Evet, dolaşıyorum destek olmak.
Nasıl görüyorsun?
Yani iyi yani bu seçim inşallah kazanacağız.
Halktan öyle bir tepki var mı? Sokağın tepkisi
Var onlar da. Desteği bizim yanımızda her zaman.
ne diyorlar mesela?
Destek oluyorlar mesela büroya geliyorlar.
Gelen çok mu buraya?
Yani ortalama.
O.
Ben Irmak Deniz Kurtoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Ferhatpaşa Mahalle Temsilciliği'nde bilişim sorumlusuyum.
Bilişim sorumlusunuz.
Evet.
Gençlik kollarında var mısınız?
Evet, varım.
Peki CHP Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu bu dönem CHP'yi tavandan aldı, tabana getirdi. Halkın Partisi yapacağım dedi.
Evet.
Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Özellikle milletvekillerini halkın oylayarak seçmesi bizim için çok önemli bir şeydi. Bu demokrasinin daha fazla geliştiğini gösterdi bizim için. Ve milletvekillerini bizim seçmemiz beni daha çok heyecanlandırdı. Bu yüzden buradayım zaten.
Yani gelecekte ben de aday olabilir miyim?
<laughs> Yok, hayır, aday olmak istemiyorum. Yani siyasetle çok fazla ilgilenmiyorum ama insanların böyle kendi milletvekillerini, kendilerini yönetecek insanları kendi seçmesi benim için daha önemli.
Peki mahalleyi dolaşıyorsunuz.
Evet, dolaşıyoruz.
CHP'nin bu taban hareketi CHP seçmeni veya diğer vatandaşlar tarafından nasıl bir etki sağladı?
Ya tabii ki halkın öncelikle kendini yöneten insanları kendi seçmesi, kendilerinin oylayarak, oy vererek seçmesi bizim için çok önemli diyorlar. Ve hani herkes çok heyecanlı. İleride eğer böyle tabana indirildiğinde çok daha hareketli olacağını ve iktidara yükselebileceğimizi düşünüyorlar.
Evet, Ataşehir Ferhatpaşa'dayız. CHP'nin seçim irtibat bürosundayız. Turgay Bey'i daha önceden tanıyoruz. Mahalle başkanısınız.
Evet.
Sayın Turgay Bey, neler yapıyorsunuz?
Ben önce şöyle söyleyeyim. Ferhatpaşa Ataşehir'in en uç noktasında olan bir mahallemiz. Biz de başkanlık sisteminden ziyade ise yürütme olarak hareket ediyoruz biz. Yürütmemizde şu anda bulunan 12 arkadaşımız var. 12 arkadaşımızın 12'sinin her birisi bir başkandır. Ben sadece onlara hizmet etmekten mutlu oluyorum. Bir kere öncelikle onu şey yapalım.
Siz de mahalle mahalle dolaşıyorsunuz, işte çat kapı yapıyorsunuz. Şimdi CHP'nin biliyorsunuz Sayın Kılıçdaroğlu Genel Başkanımız tabana indi. Kemal yoklaması yaptı. Kendi tabanının adaylarını belirlemesini istedi. Sizce bu ne kadar bir getiri sağladı CHP'ye?
Evet, bir kere öncelikle şunu söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk defa Cumhuriyet Halk Partisi üyelerine sorarak, halka sorarak yani milletvekilinin %80'inin tayinini yaptı. Ve şu anda halkın seçtiği milletvekillerinin hepsi de şu anda seçildikleri sıradan aday gösterildi. Bu çok önemli bir şey çünkü tabanda da inanılmaz bir sinerji yarattı. İnsanların oy çokluğuyla seçmiş olduğu kişiler yukarıdan aşağıya hepsi sıralamaya girdi. Bu da tabana yayıldı. Artık tabandaki insanlar, halk biz seçtik diyebiliyor milletvekili adaylarını rahatlıkla.
Teşkilat kendi istediği adayla istediği şekildeki sıralamasıyla seçime girdi.
Seçime girdi. Cumhuriyet Halk Partisi 2015 genel seçimlerinde ilk defa gündemini belirledi. Şu anda bütün partilerin tamamıyla paralel bir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapmış olduğu seçim bildirgelerinin neredeyse birebir aynısını, 3 aşağı 5 yukarısını uyguluyor. Şu anda iktidar partisi bile defansa çekilip şu anda kendisini savunmaya geçti. Halk çok mutlu. Tabana indiğiniz zaman emekli mutlu, işçi mutlu, ev hanımı çok mutlu. Çünkü onlara dokunuyorsunuz ilk defa. İlk defa halkın nabzına demeyeyim de ama sorunlarına parmak basmış oldu Cumhuriyet Halk Partisi. Bu da genel başkanımızın dirayetli bir gidişiyle mutlu sona doğru gideceğimize inanıyoruz. Rüzgar şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nden yana ve burada sokakta, evlerde tek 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 evlere giriyoruz. Tek tek esnafın yanına gidiyoruz. Oturup ev ziyaretlerine gittiğimiz zaman evet, Cumhuriyet Halk Partisi bu sefer iddialı, bu sefer kazanacak, biz de sizinle beraberiz diyorlar. Ve bunun için de başaracağımıza inanıyoruz.
Peki Sayın Kılıçdaroğlu ilk defa işte bana 4 yıl süre verin, borç oy istiyor. Siz de biz de şahidiz. Ev ev dediğiniz gibi dolaşıyorsunuz. Hiç gitmediğiniz evlerin kapısını ilk defa bu seçimde önce açtınız Ferhatpaşa olarak. Şimdi hiç burayı seçim irtibat bürosuna dışarıdan CHP'li olmayan bir vatandaş gelip ben ilk defa bu seçimde borç oy vereceğim diyor mu?
Bir kere öncelikle şunu söyleyeyim. Biz bir kere kesinlikle kararsız seçmenlerin kararının şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nden taraf olduğunu rahatlıkla görebildik. Tabii ki şunu söyleyeyim, daha düne kadar biz X bir partiye oy veriyorduk ama şimdi oyumuz kesinlikle Cumhuriyet Halk Partisi'nindir. Az önce arkadaşlarla onu konuşuyorduk. Sokaktaki insanlar nasıl üye olabiliriz, ne yapmamız gerekiyor deyip bizden taleplerini dile getiriyorlar. Yani nasıl biz hemen üye olalım diye. Biz de diyoruz ki şu anda çalışmamıza devam ediyoruz, bize katılın diyoruz. Ve bundan önce de sizin de takip ettiğiniz yakından bir ÖRKAP projemiz vardı. O projemizden dolayı o projede bile bir sahaya çıktığımız zaman en ufak mahalle olan bir mahallemizde bile 56 kişinin biz de sizinle çalışalım, biz de sizinle devam edelim dediğini gördük.
Ama bunlar CHP'li değil.
Hayır değil, kesinlikle değil ama bunlar biz gelip yani CHP'ye karşı daha sıcak bakan, biz de CHP adına çalışalım diyen insanları gördük. Bizim zaten öncelikle üye sayımızı da ikiye katladık. Şu anda oy oranını da ikiye katladık. Daha en az oy aldığımız bir mahalleydi. Şu anda bir kere ikiye katladık. Oyumuz azıydı ama bu genel seçimlerde de büyük bir ihtimalle yine de oyumuzu katlayacağını düşünüyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu'nun yapmış olduğu bu seçim bildirgesiyle beraber bütün her kesimi kucakladığını gördük. Bu da bizi daha çok güçlendiriyor.
Peki sevgili başkan, şimdi Ataşehir'deyiz. CHP'nin kalesi sayılıyor. Finans merkezi oluyor biliyorsunuz Ataşehir. Belediyenizin pankartları var merkezi yerlerde, işte Ataşehir çevre bakımından birinci seçildi, ödül aldı falan mı? Siz şimdi CHP Ferhatpaşa temsilcisi olarak en zor bir mahalledesiniz. Ferhatpaşa'ya Ataşehir Belediyesi'nden en ufak bir hizmet yok diyebiliriz. Çünkü hurdacılar dolu, işte sokak köpeklerinin yoğunlaştığı bir bölge. Sokaklar köstebek yuvası gibi. Siz Ferhatpaşa'nın bu haliyle CHP'yi 7 Haziran'da nasıl sandığa taşımayı düşünüyorsunuz?
Ben şöyle diyeyim öncelikle, bizim bir bildirgemiz vardı şeydeki Ferhatpaşa'ya yapılanları Sevil Hanım alabilir miyim? Bunu böyle dersek haksızlık olur. Şimdi bir kere öncelikle Ataşehir Belediyesi'nin nereden baksanız %30 bütçesi Ferhatpaşa'ya ayrıldı. Bugün buradan çıktığınız zaman ilk daha soldan başlayabilirsiniz sağlık merkezine. Daha ileriye doğru geçin taziye evine.
Şimdi vatandaşların söylediğini söylüyorum.
Evet ama ben de onları işte anlatmaya çalışıyoruz biz. Biraz daha ileri gidin taziye evine. Taziye evinin olduğu bugün park, bugün Ataşehir'de en büyük parklardan bir tanesi olarak kuruldu. Kurduğumuz da zaten burada da siz de görebilirsiniz. Ferhatpaşa için yapılanları tek tek burada yapın. Ferhatpaşa'da şu anda zemine gömüldü, zemine. Bütün paraların hepsi alt kanalizasyona gömüldü. Asfalttan ziyade ise kaldırımlara gömüldü. Bundan ziyade ise insanların daha temel ihtiyaçlarına gömüldü.
Yani altyapı çalışmaları yapıldı, şimdi sıra üst yapıda diyor.
Bitti. Bitti artık. Şimdi üst yapına döndük. Zaten Haziran bu dönemde de şu ayın sonunda da asfaltlamaya gireceğiz. Yani makyaj kısmı ayın sonunda.
Huzur vardı eskiden, mutluluk vardı. Türk olmak asla utanılacak bir durum değildi. Memleket bile sorulmazdı komşulukta. Ticarette de bereket vardı, birlik vardı, dirlik vardı. Bölük bölük, parsel parsel parçalanmamıştı cennet ülkemiz. Eski güzel günlere dönmek için bizi takip edin, bizi destekleyin.
Şimdi sevgili başkan, altyapının tamamlandığını, sıranın üst yapıya geldiğini söylediniz. Şimdi geçtiğimiz günlerde AK Parti ilçe başkanı dedi ki, Ferhatpaşa, Ataşehir Belediyesi'nde en ufak hizmet almayan bir mahallemiz, sadece hurdacıların barındığı bir mahalle oldu dedi.
Ben o zaman şöyle söyleyeyim size. Ferhatpaşa AKP'nin belediye olarak iktidarını da gördü. Ben bu mahallede oturuyorum. Bu mahallede iş yerim var. Samandıra Belediyesi kendi ellerindeydi. Altyapıya, parka, teretuvara, sağlık alanına hiçbir çivi çakmayanların kalkıp şu anda konuşması bence biraz abestir. Öncelikle Samandıra bölgesinde olduğumuz dönemlerde bile biz haftada bir çöpümüz toplanırken şu anda günlük çöp alınıyor Ferhatpaşa'da. Bunlar yetmemiş gibi kendi ellerinde imkanları var. Yapsınlar, biz dünden razıyız. Yapsınlar, öpüp başımıza koyalım. İmar sorunu ciddi bir sorundur.
Evet, bir en önemli sorunumuz imar.
İmar sorunu, biz Ferhatpaşa 3 kere imar geçirildi. Sizin az önce bahsettiğiniz hurdalıkların olduğu yere önce bir %50 imar verildi. Orayı sanayi olarak açtılar. Sonra onu bıraktılar, %25'e düşürdüler. O bölgeyi ciddi bir şekilde sıkıntıya soktular. Üçüncü şekilde de imara açtılar, konut imarına soktular. Şu anda siz o bölgede konut, iş yeri, hurdacı hepsi aynı bölgede. Biz bunları istemiyoruz. Biz adam gibi Ferhatpaşa'ya imar istiyoruz, imar. Eğer Ferhatpaşa'yı seven insanlar, Ferhatpaşa'yı gerçekten de benim mahallem diyen insanlar ve oy aldıklarını iddia eden insanlar bugün imarını versinler.
Bir AKP'nin kalesi burası.
Aynen öyle, imarını versinler. Biz bunun için ciddi bir şekilde ayaklandık. Büyükşehir Belediyesi'ne kadar gittik. Bizim imarımızı verin. Biz kimseden sadaka istemiyoruz. Bizim imarımızı versinler, biz gerisini hallederiz.
Yeter ki imar çözülsün.
Yeter ki imar çözülsün. İmarı çözdüğünüz zaman Ferhatpaşa bir adım değil, 10 adım ileri fırlar. Bugün biz yerel yönetimlerden, yerel belediyeden ciddi destek alıyoruz. Ama ne mümkün? Yani siz bugünkü arsa sahipleri 3 kat, 2,5 kat imar var ya. Siz nereye gideceksiniz? Vatandaşın elinde 500 metrekare yeri var. 500 metrekare yerine ev yapamıyor. Şu anda daha önceden kendi dönemlerinde bile kaçak yapıların yapılaşmanın önünü adam yıkmıyor ki yeniden ev yapsın. Adam yapmış zamanında 10 katlı yer, 7 katlı yer yapmış ama imarsız yapılmış, plansız, projesiz yapılmış. Gelin çözelim, el birliğiyle taşın altına elini soksun Büyükşehir Belediyesi, bize imar versin. O zaman siz gidin X bir gece kondulaşmayı, X bir şu anda ıslah edilmesi gereken binalarımız var. O binaların yapılabilmesi için ciddi imarın çıkması gerekiyor. Vatandaş zaten orada 5 tane dairesi var. Yıkıp da yeni bina yapamıyor ki. Yapsa eline 2,5 daire geçecek. Bizim imarımız.
Yıkmak işine gelmez.
Biz imarımızı çözdüğümüz anda Ferhatpaşa şu anda bölgenin en popüler mahallesi olacaktır.
Peki son soru sevgili başkan. CHP olarak güne nasıl başlıyorsunuz? Seçim çalışmaları nasıl oluyor? Kaçta kalkıyorsunuz? Gece kaçta yatıyorsunuz? Biliyorsunuz Sayılı günler kaldı. Son günlere girdik.
Biz şu anda öncelikle bize destek veren ve yürütme kurulundaki arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Başta Sevil Hanım olsun, genç kardeşlerimiz olsun, Kenan kardeşimiz olsun, Ali kardeşimiz olsun, Nadir kardeşimiz olsun, Sabahat Hanım olsun, sağ olsunlar. Bizim olmazsa olmazımız mutlaka sabahları erkenden gelip Sevil Hanım açar burayı. Açtıktan sonra sokaktaki insanlar, duraktaki insanlar ve bunlarla beraber günümüzü onlarla başlıyoruz. Daha sonra sokak, esnaf ve bunların ziyaretleriyle bitiriyoruz. Sayın Genel Başkanımızın seçim bildirgesini tek tek insanlara açıklamaya çalışıyoruz. Emeklisine, memuruna, işçisine, taşeronuna neler verebileceğini anlatıyoruz. Ve bunlar da çok basit bir şekilde yapılacak şeylerden. Bugün asgari ücret olmazsa olmazımızdır. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Devletimiz şu anda vergisini almasın asgari ücretin. Ben de bir işverenim. 1500 lira vermeye dünden razıyım. Bir işveren olarak çok basit bir şekilde yapılacak şeyler gerçekten de yapılmayacak şeyler değil. Yeter ki vergiden muaf tutsun, daha da az vergisini alsın devlet. Şu anda herkesin maaşı en düşüğü 1500 liradır. Biz bunları anlatabildiğimiz sürece biz iktidarız. Biz bununla zaten kaçtığımız yok. Koalisyon değil, şu bildirgeyle, bu yapacaklarımızla artık insanlar da inanmaya başladılar. Akşam saatlerinde de yine kahveler, STK'lar, sivil toplum örgütleri, dernekler ve buralarda ciddi bir şekilde mümkün olduğu kadar ulaşıp kendimizi anlatıyoruz. Bu Haziran dönemine kadar devam edecektir, seçim gününe kadar ve ondan sonra da inşallah başarılı olacağız ve inşallah da imarı da alırız ve Ferhatpaşa'yı başka bir yere getiririz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Tekrar arkadaşlarımın hepsine teşekkür ediyorum.
Ben bir şey soracağım. En son hangi milletvekili geldi buraya? Kimler uğramıştı?
En son Kadir Gökmen Öğüt geldi. Sizin gibi nasıl böyle önceden konuşmamışız. Siz de şu anda öyle geldiniz bize. Bir akşamüstü saat 8 sıralarındaydı. Biz de oturup arkadaşlarımızla günün kritiğini yaptığımız bir saatte çat kapı Kadir Gökmen Öğüt geldi. Çok memnun etti bizi de. Biz de Kadir Bey'le çıktık. Yine birkaç tane dernek ve birkaç ev ziyareti yaptık. Sonra kendisini yolcu ettik.
Teşekkür ederim.
Huzur vardı eskiden, mutluluk vardı. Türk olmak asla utanılacak bir durum değildi. Memleket bile sorulmazdı komşulukta. Ticarette de bereket vardı, birlik vardı, dirlik vardı. Bölük bölük, parsel parsel parçalanmamıştı cennet ülkemiz. Eski güzel günlere dönmek için bizi takip edin, bizi destekleyin.
Sayfa.com yayın grubu başkanı Sayın Baki Özışık'la birlikteyiz. Sayın Özışık, seçimlere 22 gün kaldı. Siz bugün Adalet ve Kalkınma Partisi'nin seçim irtibat bürolarını dolaştınız. Ben de Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim irtibat bürolarını dolaştım. AKP'yi nasıl görüyorsunuz?
Şimdi sadece irtibat bürolarını değil, caddeleri dolaştık, sokakları dolaştık, halk ile konuştuk, İlçe başkanlığı yakaladık, görüştük.
Evet.
Nasıl çalışıyorlar, ne şekliyle çalışıyorlar, bütün bunları beraber zaten gördük. Onları sorduk. Gittiğimiz her ofislerinde yoğun bir kalabalıkla karşılaştım ben. Dolu dolu bir insanlar oradaydı. Ondan sonra mahalle başkanları halkı bilgilendiriyordu. Ondan sonra seçim koordinasyon merkezlerinde görevli olan arkadaşlar an be an raporlarını iletiyorlardı. Yani çok koordineli bir çalışma yapıyorlardı. Ancak dikkat çeken bir şey var. Yani kime mikrofonu uzattıysak neredeyse uzun bir zamandır herkes ya 2 saat ya 3 saat uyumuş. Neden böyle bir şey yapıyorsun?
Tabii bu AK Parti çerçevesi.
Evet, AK Parti kanadında herkes 2 veya 3 saat, hatta ilçe başkanı bile söylüyor. Sorduğumuzda dün akşam neredeydin? İşte şu saat itibariyle diyor buradaydım. Sabahleyin kaçta kalktım? Sabah namazından sonra hiç uyumadım. Tekrar buraya geldim diyor. Arkadaşlarla koordineli bir şekilde çalışıyoruz. Bütün herkes böyle. Sorduğumuzda da ülkenin istikrarı için bu mücadelenin doğru bir mücadele olduğunu bize söylediler. Biz de bunu zaten röportajlarımızda okurlarımıza, dinleyicilerimize zaten aktaracağız. Benim gördüklerim bunlardı. Olumsuz bir hava yoktu. Halk içinde de olumsuz bir havaya rastlamadım. Çok olumsuz konuşan da yoktu. Aksine kimse iktidar olacağından bahsetmiyor. Yani herkes şunu söylüyor: AK Parti bu dönem oyları düşecek. Hiç kimse diğer partilerden işte biz bu dönem iktidar oluyoruz diyen olmadı. Peki sen de dolaştın.
Diğer partilerden AK Parti iktidar olacağını söylemiyorlar ama AK Parti'nin oylarını söyleyeceğini söylüyorlar. Siz mesela HDP falan da dolaştınız. HDP nasıl görüyorsunuz Ataşehir'de?
Yani orada mesela bugün gittiğimde 2 tane 3 tane insan vardı. Günlerdir çok ciddi oranda bu partinin çok büyük oy oranı, oy patlaması yaşayacağını, barajı aşacağını söylüyorlar. Ama
Birkaç bürosunu dolaştık. Birisinde bir çekim yaptık. Birkaçında çekime izin vermediler. Çünkü kimse yok. İçeride bir tanesi var. Bilgi birikim sahibi olmayan birisi. Bir şey anlatacak bir durumda olmayan birisi.
Ama genel havada HDP'nin bir şeyi yok, rüzgarı yok.
Yani rüzgar yok.
Evet.
Benim de çok dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi bu dönem tabana inildi Cumhuriyet Halk Partisi'nde.
Evet.
Bu noktada sen bugün dolaştın. Sen nasıl gördün?
Evet.
Gittin, bayağı birkaç yer dolaştın, ettin. Hava nasıldı? Kalabalık var mı? Gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi'nde böyle bir hava yakaladın mı?
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ferhatpaşa seçim bürosuyla görüştüm. Sokakta halkla görüşüyorum. Ferhatpaşa biliyorsun Ataşehir'e bağlı bir mahalle. CHP yerel yönetimde söz sahibi. Şimdi Ferhatpaşa'da şu çalışmayı yaptığını ben gözlemledim CHP'nin. CHP kendi seçmeni olmayan kitleye ulaşıyor yerelde. Yani ev ev dolaşıyorlar, sokak sokak kapıları çalıyorlar CHP'ye. Hatta bugün sayın temsilciyle görüştük. Röportajda da izlenecek zaten. 100 üyeden 300 üyeye, yani yeni 200 üye katılım olmuş CHP'li olmayan. Tabii Ferhatpaşa'da CHP'nin tedirgin olduğu bir nokta var bugün benim algıladığım. HDP'le. Çünkü burada HDP'nin belli bir seçmeni var. Geçen 30 Mart seçimlerinde HDP'lerin CHP'yi desteklediğini söylediler. Cumhurbaşkanlığı seçiminde biraz CHP'den oy gittiğini HDP belirttiler. Bu genel seçimde de HDP'nin seçime girmesinden dolayı CHP'nin bu Ataşehir'de birçok oyunun HDP kayacağı görüşündeler.
Partide mesela şu var. İki tane en azından milletvekili adayıyla halk dolaşılıyor, evlere gidiliyor, gece işte hastalar ziyaret ediliyor, ondan sonra her yere giriliyor, esnafın yanına gidiliyor.
İşte CHP bu konuda zayıf.
Ama bu milletvekili adaylarıyla gidiliyor.
CHP'de bu yok.
Yani CHP'de öyle midir?
CHP'de bu yok. Bugün hatta geçen gün de AK Parti'nin Barbaros Mahalle temsilcisinde birlikteydik. Açılışını yayınlamıştık. Dediğiniz gibi 2-3 milletvekiliyle birlikte bölünmüşler. Özellikle birinci bölgede çok ciddi çalışma yapıyor AK Parti. Bugün benim görüştüğüm Ferhatpaşa temsilcisinde CHP milletvekilleri sokakta yok.
Yok.
Seçim irtibat bürolarına uğramıyorlar. Sadece Kadir Gökmen Öğüt, Kadir Gökmen Öğüt milletvekili adayı temas kuruyor temsilcilikleriyle, seçim bürolarıyla.
Kadir Gökmen Evet.
O biraz elinden geleni yapıyor ama diğer birinci bölge vekillerinin gelmemesine şikayetçi CHP'liler.
Zannedersem taban bu mücadeleyi veriyor, doğru mu?
Evet.
Yani CHP'nin bir bakıma başarılı olması için taban bu mücadeleyi veriyor.
Taban. Evet. Tabanı yoğun bir şekilde çalışıyor. Çünkü herhalde CHP'de şu zihniyet var. Ezelinden beri biliyorsun ben 20-30 yıla yakın aktif olarak siyaseti takip ediyorum. CHP nasılsa belli bir milletvekili çıkaracak birinci bölgeden. Gerisi bana ne, önemli değildi. Görüntü.
Teşekkür ederim.
Milletçe alkışlıyoruz. Gelin oy verin gitsinler diyoruz. Alkışlıyoruz. Milletçe alkışlıyoruz. Gelin oy verin gitsinler diyoruz. Yaşanacak bir Türkiye geliyor. Gelin oy verin diyoruz. Yaşanacak bir Türkiye için iktidara yürüyoruz. Milletçe.